Arkadaşlar Mimarın Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Ee, bugün yeni bir video ile daha birlikteyiz. Biraz erken saatte video çekiyorum. Ee, bunda sebebi arkadaşlar, muhabbet kuşlarımla ben bir günümü nasıl geçiriyorum? Daha doğrusu rutinim nasıl? Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki de e, merak eden arkadaşlarımız vardır. Ee, ben arkadaşlar yani sabah erken saatte, hatta şöyle göstereyim size, bakın. Saat şu an yediyi çeyrek geçiyor yaklaşık olarak. Ben sabah erken saatte kuşlarımın yanına giriyorum. Ee, ve öncelikle arkadaşlar temizlik yapıyoruz. Çok hızlı bir temizlik. Nedir o hızlı temizlik? Hemen gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, ben yaptım az önce. Yem kutularındaki yem kabuklarını döküyoruz arkadaşlar. Bu böyle yemlikleriniz varsa e, yemlerinizi her gün sabahleyin tazeliyorsunuz. E, yem kabuklarını arkadaşlar e, alıyorsunuz, üflüyorsunuz daha doğrusu. Onları temizledikten sonra şöyle göstereyim. Ben suluklarımı topladım. Bakın şöyle, onu da şöyle göstereyim. Bu sulukların bir sıralaması var arkadaşlar. Rastgele bir sıralama değil. Her kafesin suluğu ayrıdır. Şu yerde de arkadaşlar mamalıklarımız var. Şimdi birazdan onlara da mama yapıp vereceğiz. Suluklarımızı birazdan yıkayıp hangi kafese hangi e, ne veriyorsak arkadaşlar onları ayarlayıp kuşlarımıza tekrardan suluklarını takacağız. Bakın sabah enerjik e, kuşlarımız, yani e, yani geceden dinlenen kuşlar sabahleyin bayağı enerjik oluyorlar. Arkadaşlar Pamuk Prenses'i tekrardan ayırdım. Yani hafif bir tüy de, o yüzden acele etmeyeceğim ona. Biraz daha orada dursun. Ee, buradaki erkeğimizle dişisini birleştirdiğimiz zaman aşağıdaki erkekleri de Pamuk Prenses'i birleştiririz. Acele etmemize gerek yok. Biraz daha hafif bir yağlanma gördüm Pamuk Prenses'te. Onu da hemen büyük bir kafese alıp, bir de çok hafif tüy de. O yüzden e, salmada birazcık onu hazır ettikten sonra birleştireceğiz. Yani yuvaya falan giriyorlar. Birbirine çok iyi alakaları da ilgileri de çok fazlaydı ama çok acele etmeyeceğim yani. Şimdi garanti almak istiyorum. Şimdi arkadaşlar şuna ben bir mama yapacağım. Mamamızı yapalım. Suluklarımızı tazeleyelim. Daha sonradan arkadaşlar e, tekrardan bu e, servis yaparken mamaları, sulukları e, videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar sulukları hazırladım. E, parça parça sizlerle böyle anlata anlata gitmek istiyorum. Şimdi suluklarda ne yaptık arkadaşlar? Burada probiyotik verdiğim kuşlarım var. Vitamin verdiğim kuşlarım var. Zaten anlamışsınızdır. Şu en baştaki probiyotik arkadaşlar. Ufak suluklardan. Onun yanındaki sarı gördüğünüz multivitamin.
Burada arkadaşlar e, salma kafesin suluğu bu. Beşinci suluk. Burada probiyotik var. Bir de ilk kuşum, ilk kafesimizde, en üstteki kafesimizde yavrulu takımımızda e, probiyotik var. Diğerleri arkadaşlar bugün vitamin günümüz. Aynı zamanda e, haftanın ilk günü olduğu için şöyle güzel bir başlangıç yapma adına güzel vitaminli de bir mama hazırlayacağım birazdan. Onu da zaten sizlere e, yani pa- parça parça nasıl hazırlıyorum. Kızıştırma, kızıştırıcı koyduğum kuşlarım var. Yavru takımlara kızıştırıcı koymadığım e, mama kaplarım olacak. Onları göstereceğim. E, bu şekilde arkadaşlar hepsini e, sulukları yıkadıktan sonra suluklarını hazırladım. Gördüğünüz gibi. Birazdan mamamızı hazırlayacağız. Mamamızın da son haliyle tekrardan buluşmak üzere. Arkadaşlar yeniden merhaba. Ee, şöyle mamalarımızı böyle servis ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde esmer e, sağlık tohumu olanlar arkadaşlar. Kızıştırıcı, e, ekstradan kızıştırıcı ilave ettiğim <laughs> mamalar. Biraz da böyle sade duranlar mesela baştaki gibi ve son şu son ikideki gibi arkadaşlar. Bunlar da İçerisine kızıştırıcı katmadığım e, yavrulu kuşların e, ve o mavi dişimizin arkadaşlar mamalı. Şimdi servislerini yapalım. Güzelce mamalarını yesinler. Suluklarını da arkasına hemen takalım arkadaşlar. Güzelce mamasını yiyen kuşlarımız sularını da içsinler, yavrularını beslesinler. Ee, şimdi ben yavaş yavaş servislerini yapayım. Bakalım kuşlarımız mamamızı beğenecek mi? Bu arada mamamızın içerisinde sadece arkadaşlar haşlanmış yumurta ve kuru mama var. Kızıştırıcı olan kuşlarımıza da kızıştırıcı yağ ve sağlık tohumu. Aynı zamanda arkadaşlar yulaf kattım biraz da. Ee, şimdi servislerimizi yapalım. Bakalım kuşlarımız e, mamamızı nasıl karşılayacak. Arkadaşlar şöyle bir genel görüntüyle bakalım. Ee, hayatta en büyük, izlemesini en çok e, keyif aldığım e, arkadaşlar olaylardan bir tanesi gerçekten mama yiyen kuşları izlemek. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Şöyle bakın mamalarımızı taktık kuşlarımıza. Bu yavru bakan kuşumuz biliyorsunuz. Buradaki kuşlarımız Pamuk Prenses ve yavruların kafesi, salmadaki kuşlarımız. Bunlar arkadaşlar denizde pakize. Gördüğünüz gibi. Alttaki kuşumuz yeşil erkeğimiz. Şu an tek eşini bekliyor. Burada da arkadaşlar sarı yüz erkeğimiz ee, yavru besliyor. Birazdan o da zaten başlayacaktır. Ee, az önce yem yiyordu zaten. Şöyle aşağıdaki kuşumuza da bakalım. O ne yapıyor? Arkadaşlar bu burada bayağı sıkılıyor. <laughs> Eğlenmek için kendine aktivite arıyor tabii. Bu da birazdan zaten başlar arkadaşlar mamaya.
Bakın yavru yiyen, e, mama yiyen yavrular arkadaşlar. Daha bu yaşlarda e, otuz günlükken, otuz beş günlükken mamaya alıştırırsanız bu kuş her halükarda arkadaşlar mama yer. Mamaya alışmayan kuşlar için mama yemeye alışkın kuşların yanına koyarsanız arkadaşlar mama yemeyen kuşlar da alışmış olurlar. Ee, iki tane taktik vardır. Ya yavrudan alıştıracaksınız ya da mama yemiyorsa mama yemeye alışkın bir kuşun yanına koymanız gerekir. Bu şekilde arkadaşlar rahatlıkla kuşlarınız mama yiyecektir. Ee, bu kuşumuzda da bayağı ziyafet oldu. Yavrularını çok güzel besliyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Kursakları maşallah davul gibi tabiri caizse ama tüylerini yoluyor. Yapacak bir şey yok. Bunun da huyu bu. Ee, yani elimizden bir şey gelmiyor bu konuda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Tam bir ziyafet onlar için. Çünkü yumurtayı kuşlar çok severler. Bakın gördüğünüz gibi. Yumurta mamasını arkadaşlar kuşlarınız çok sever. Haşlanmış yumurtayı sade bile verseniz kuşlarınız bayıla bayıla yiyecektir. Arkadaşlar mama e, yazın on iki saatten fazla durmaz. Hatta içerisinde taze haşlanmış yumurta varsa sekiz saati mümkün olduğu kadar geçirmeyin derim. E, o da yumurtanın çabucak bozulma ihtimalinden dolayı. Havalar daha da ısındığı zaman arkadaşlar mama altı saatten fazla kalmamalı. Eğer ki içerisinde haşlanmış yumurta varsa bunlara dikkat ederseniz arkadaşlar bir problem yaşamazsınız. Şimdi ben videomu durdurayım. Suluklarımıza takalım. Ee, ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar sulukları taktıktan sonra benim günlük rutinim bitiyor. Artık e, kuşlarımızı rahatsız etmeden kendi hallerine bırakma zamanı geldi. Böyle gördüğünüz gibi e, sabah enerjikleri, mamalarını aldılar, ta, e, yemleri tazelendi, sulukları tazelendi. Şimdi ben böyle ortama e, ayak bastığım yerleri böyle fayansları bir süpüreceğim son kez. Ortalığı bir toparlayacağım arkadaşlar. Benim günlük rutinim bitmiş olacak. Ee, yani bakın şöyle söyleyeyim. yediye on geçe başlamıştık. Şu an saat sekiz on geçe. Bunların hepsini hazırlamamız aşağı yukarı bir saatimizi alıyor. Bir saat falan sürüyor her sabah. Bunları yaparsanız kuşlarınız hem sağlıklı bir ortamda hem de yaşarlar hem de sağlıklı beslenirler. Güzelce yavrularını vesaire arkadaşlar hem kendilerini hem yavrularını beslerler. Bakın gördüğünüz gibi daha mama ziyafeti bitmedi. Bu kuşumuz da iyice kursağını doyurduktan sonra birazdan arkadaşlar yuvalığa girecek, daha henüz girmedi. Sabah kahvaltısı gibi olacak kuşlara da. Gördüğünüz gibi sarı yüz erkeğimiz arkadaşlar başladı. O da birazdan iki tane yavrusu var yuvalıkta. Onları besliyor. Birazdan bakın. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar.
Sabah beslemesini yapacak birazdan. Evet, yapıyor gördüğünüz gibi. Mamadan yedi. Şu an güzel, lezzetli, besleyici, taze mamayı yavruların kursağına kusuyor arkadaşlar. Da biraz daha göstereyim şöyle. Bakın. İki tane yavru var zaten. Bayağı da güzel baktı onlara. Yaklaşık olarak bir haftadır. Bakın arkadaşlar. Kuşum halsiz, hareketsiz, hasta diyen arkadaşlar varsa günlük bu şekilde davranırlarsa arkadaşlar maşallah kuşlarında sorun yaşamazlar. Bakın. Mama yiyen kuşlar yeme geçiyor. Yemiyorlar gördüğünüz gibi. Mama yiyen kuşları da izlemesi ayrı bir keyiflidir arkadaşlar her zaman için. Ben çok hoşlanıyorum mama yiyen kuşları izlemekten. Günlük rutinimiz de bu kadar arkadaşlar. Ee, videomuzu daha fazla uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Herkese bol bereketli üretimler diliyorum. Bu arada bir şifre daha verelim. Bir rakam arkadaşlar. Rakamla bir e, şifremiz. E, herkese bol bereketli sağlıklı üretimler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.